Tamam mı?
Peki.
<laughs> Gurbetçi.
Peki.
Hamza da benim yeğen. Oo amca hoş geldin, gel gel.
Yeğen.
Aa bak, burası rahmetlik dedemden kalan arsa.
E o zaman.
Reisler ben de kaçtım, herkese iyi geceler.
Hadi iyi geceler Mert.
Allah'a emanet. Aa bak, ben buraya bir iki plan attım şöyle. Şuraya domuz getiririz. Onlar biraz büyüyor ya, besleniyor. Onlardan bir et çıkıyor, şaşırırsın.
Aha traktör gördüm, ben traktöre koşuyorum, hiç umurumda değil.
Yok hayır dur. Yeğenim dur dur.
Oğlum bu adamın ehliyeti yok.
Amca bana bırak beni.
Bu araba bir şey traktör traktör var mı bunda?
Yok yeğenim, sen daha ehliyeti almadın, dur dur. İn ondan in.
Amca şuna basınca ne oluyor?
İn ondan yeğenim in.
Amca bu araba gitmiyor. Lan. <laughs>
Dur dur.
Adam İman Power'dan kalktı amına koyayım.
İn yeğenim, ben sana iş vereceğim.
Aa, araba çalıştı.
Dur dur, ben sana iş vereceğim. Gel buraya. Buraya gel.
<laughs> Traktörü yok mu lan?
İn sen. Yok, onu ileride alıyoruz abi.
Hmm.
İn in, gel gel, ben sana iş vereceğim.
Gidemiyor. <laughs>
E, e, e.
Ha tamam.
Gel yeğenim gel. Amca sen burada bekle, biz UTV ile şeye gideceğiz. Pazara gideceğiz.
Ne?
Gel gel.
UTV değil o amına koyayım.
UTV UTV. Ha, sen bekle burada, biz sana benzin getireceğiz, tamam mı? Sen ağaç keseceksin.
Aç. Benzin de mi geçeceğim?
Amca bu seferlik ben süreyim, sen yollara alışırsın. Ondan yeğenim sen bekle bizi burada.
Dur bakayım bir şey deneyeceğim.
Arkaya biniliyor. Oynama şunu, oynama. Arkaya biniliyor bu arada, orada gidebiliyor.
Sür.
Beni unuttun. Beni unuttun.
Adamı almadın ha. Yavaş lan.
Bu araba çok dengesiz gidiyor. Gel yeğenim gel, sen de kasaya bin ama dönüşte biraz sıkıntılı olacak. Haydi fulllemelere, tamam mı?
Kapıyı kapat düşme. Yavaş yavaş.
Haydi bismillah.
Yavaş lan yavaş.
Yapma yapma.
Aa ama bak trolleyecekseniz ben çıkıyorum ha.
Tamam tamam.
Ben de çıkarım bu arada trollerseniz.
Olmaz.
Ya yollar yaş. Şimdi ıslanıyor ya bak emmi, çok kayıyor buralar.
Hmm.
Dayı sağına soluna dikkat et bak.
Dur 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 dur.
Burada dengesiz çok.
Ne oldu lan?
Benzin bidonunu unuttuk, Allah kahretme. <laughs> Bak.
Aa.
Tetis. Abi kusura bakma çıkmak zorunda kaldım.
Bekle geleceğiz biz orada.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ha burada kulübe var. Dayı ben buradayım, sizi bekliyorum.
Emmi şu içeriden şeyi alsana be. Lan ne yapıyorsun? Bir şey para harcama. Emmi o benzin bidonunu getir bak koy arkaya kasaya at.
Harcamıyorum hocam.
Sağ tık basılı tutunca yerleştiriyorsun abi. Onu koy içeri.
Kapıları kapatabiliyor muyuz ya? Yok, kapatamıyorum.
Yok, sağ tık basılı tutunca yerleştiriyor.
Olmadı mı?
Bak görürsün. Sonra sol tık bas.
Sağ tık döndür. Şuna bas. Eşya yerleştir. Tamam.
Tamam. Bir emmi.
Gidelim.
O benzin bidonuyla çok güzel seyahat edeceğim değil mi?
Ha bak o benzin bidonunu tut ha. Bak şey olmaz.
Dur tutayım şöyle.
Bak sen düş ama benzin bidonu düşmesin.
Tamam.
Emmi sana kötü haberim var. UTV'nin yakıtı.
Baba akıyor.
Tam ben doldurayım hemen.
Nereden dolduracaksın? Onun içi boş.
İçim boş.
Benim
Boş değildir ya. Değildir değildir.
Boş. Boş.
yok lan full amına koyayım.
Biraz geri biraz. Hayır hayır. O kırmızı da o.
Ben o zaman koyalım geri buraya ya.
Yürü yürü gidelim.
O zaman ben koşa koşa benzinliğe gidip geliyorum.
<laughs> Koşuyor koşuyor. Emmi bir yağmurun durmasını bekleydim.
Ye bende yağmurluk var. Geliyorum ben şimdi.
Amca bari şu arabayı çek şurayı da ıslanmasın ya. UTV'yi.
Yok çalışmıyor.
Çalışmıyor mu? F kasına bas amca.
Ve PK'sı.
Ha. Motor yiyecek şimdi.
Şöyle tutamıyoruz mu?
Harbi ya ittiremiyor muyuz ya?
Kaktır kaktır. Ha.
Yok yok öyle bir şey yok.
Ah be.
Hayvan avlayabiliriz bir ara. Yani şey avlarız çünkü onda etinden iyi para geliyor başta.
Sen bayağı biliyorsun ha herhalde o şey yapmışsın daha önce.
Kalas malas.
Arkadaşlarla oynadık ya baya.
Kalas malas koymuş.
İşte şey keseceğiz. Onlarla o çitleri tamamlayıp içine domuz atarız. Onları biraz büyütürüz. Onların etlerini satarız sonra. Bunlar büyüyünce öldürüyoruz.
Tavuk.
Çok fazla şey çıkıyor. Et.
Ben bir tavuk geliyorum bekle neredesin?
O tavukları salın ya. Onlarla işimiz yok. Oyun kendisi veriyor da.
Yeni arkadaşım. <laughs>
<laughs>
Yumurtalardan pek şey yok. Onları akşam pişirir yeriz.
Boy.
Zaten Twitch'te misin?
Yok YouTube'dayım ya. Saldım Twitch'i.
Bu
Twitch kapanmıştı en son.
Açıldı.
Ha.
açıldı.
Hı hı.
Twitch neden kapandı ki?
Ama başta aslında şeyle başlamak daha iyi YouTube'da.
Buraya niye çıkamıyoruz ya?
Çünkü orada biraz kasılıp şeye gidebilirsin de Twitch'te sıfırdan kasılmak zor. İzlenmek.
Şimdi bir şey diyeceğim. Kimde ETS2 var?
Ben de.
Ne?
Yüklü mü?
Hayır.
ETS2.
Değil.
Ha ben de.
Daha yeni sildim.
Bre. Oğlum rüzgar değirmeni falan varmış çökmüş.
Yükleyeyim istiyorsan.
Adana'ya gidek mi? Emmi. Bu saatte uyulur mu?
Oğlum osurup adam osurdu amına koyayım ya. Adam osurdu şeyin içine ya.
<laughs> Git boğazındaki balgamı temizle.
Burnumda o burnumda.
O bence başka bir yerinde çıktı da.
Böyle böyle. Ben zıplaya zıplaya geliyorum.
Rol mükemmel.
<laughs> Koşa koşa kaçıyorum ben çiftlikte.
Bak ben her yerde rol yaparım.
Abi burada bir not var baksana be emmi.
Vallahi da o dedemden kalma. Dedem bana not bırakmış. Oğlum para harcıyor.
Dedem bu kadar iyi Elias.
Siz neye para harcıyorsunuz? Bak boşuna para harcamayın. Zaten paramız çok yok. Şu an 910 dolar var.
910 dolar var şu an.
O da lazım bize. Çok iyi bir para değil o.
At yarışına para teklif edeceğim.
Hayır abi, hayır hayır hayır. Yapma onu. Şu an başta
Abi.
Evet.
en yanlış şeyi yaparsın.
Abi mi?
Çık oradan. Bak sen burada bak E ile ağacı bak bak hayır.
Bu ne? Ya boş ver. UTV'yi şey yap. UTV'yi şey yap.
Hayır ya, o lazım bak.
Ana.
Ağacı indiriyorsun, sonra E basılı tutup böyle yapıyorsun, onları kesiyorsun kalan.
E kasa.
Oğlum şey yok ki.
Tam tek bak git onu kes, tamam mı?
Odun yok.
Burada odun kas.
Baltamız yok amına.
Yok yok, var var. O direkt kesiyor.
Nerede? Aa varmış lan.
Burada duruyor ya. Bak tamam mı? Sen orada odun kes. Abi sen de gel bir markete uğrayalım. Temel alınacak şeyleri alıp gelelim.
Tamam ben kullanıyorum o zaman. Sağ ol.
Tamam bas.
Hangi tuştan çalıştırdık lan?
F ile çalış.
F F F. Tiplere bak nasıl gidiyorlar ya.
Abi, buradan çıktıktan sonra sağ yapıp dümdüz gideceğiz.
Dayı ben bunu ne yapacağım?
Telefondan arasın. Abi elini niye balta tutuyorsun?
Baltayı nereden buldun dayı?
Emmi baltayı arkaya koysaydın ya.
Şey adam doğuracağım.
Abi adam değil biz doğru mu da?
Aa dur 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 dur, geyik var emmi, dur dur, geyik var.
Silah nerede?
Dur dur, bekle bekle, kaçırma, ben vuracağım.
Silah
Lan oğlum silah
Aa,
getir abi arabayı, ben şunu etlerini alayım. Oo, bak bunları satarız sonra. Hadi gidelim. Bu yoldan yo yo, onlar
bozulmadan satalım.
siz gelene kadar sabah oldu sabah.
gelecekler. Soğutucu alacağız. Buradan dümdüz gideceksin emmi.
Sen bu oyunu önceden oynadın mı Nikolas?
Oynadım.
Ya o zaman her boku sen yapacaksın. Biz sadece izleyeceğiz seni. <laughs>
Yo.
Arabanın şeyi bok gibi bu arada.
Bak şu soldaki emmi. Bak kaçırdık. Bekle sen şurada, bak şu işaret var ya, onun oraya çek arabayı, bekle. Ben alayım geliyorum.
Selamünaleyküm.
Ya nerede kaldınız be?
Bir tane domuz erkek, bir tane dişi, bir tane soğutucu. Plan yapalım.
Merhabalar.
Tekrardan hoş geldin.
Merhabalar.
Merhabalar.
Buğday çuvalı iki tane.
Abi şey diyeceğim sana.
Ha söyle.
Benim kartı şey kabul etmiyor Steam.
Ha.
Ben sana parasını atsam sen bana alır mısın onu?
Tamam at. Paparadan at. Ama Paparadan şey yapayım.
Bekle abi.
Bana IBAN at. Özelden ben atayım sana.
Tamam.
O domuzu arabaya bindirsene gel. Getir bir tanesini gel.
Bir şey diyeceğim bu arada, ben silah buldum.
Beyler ben bir dakika çıkıyorum şimdi.
Silah buldum ben.